Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Galatasaray bu transfer döneminde geçen seneye nazaran daha suskun olarak nitelendiriliyor. Bunun bir sebebi kadronun genel anlamda yeterli görülmesi, diğer sebebi ise ezeli rakip Fenerbahçe'nin hatırı sayılır miktarda transferi bitirmiş olması. Hem de Galatasaray'ın üçte bir limitiyle. Ben bu suskunluğun çok ses getirecek bir transfer ile bozulabileceğini düşünüyorum. Ve bu düşüncemi destekler nitelikte bir haber bugün gündeme bomba gibi düştü. Transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe'nin istediği yıldız Juan Mata için Galatasaray devreye girdi. Taraftarın ve yönetimin bir numaralı gündemi haline gelen orta saha transferi için Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Ole Gunnar Solskjaer'in kadro rotasyonunda düşünmediği Fred için nabız yoklayan Galatasaray, Brezilyalı futbolcuyu Türkiye'ye gelmek için ikna edememişti ve bunun üzerine rota Juan Mata'ya döndü. Takımdaki geleceği tartışma konusu olan otuz iki yaşındaki İspanyol yıldızın adı transfer döneminin başında Fenerbahçe ile de anılmıştı. Geçtiğimiz günlerde Van de Beek'i renklerine bağlayan Manchester United'ın Mata transferi için Galatasaray'a yeşil ışık yaktığı ve Kırmızı Şeytanların menajeri Solskjaer'in görüşmeler konusunda sarı kırmızılılara kolaylık sağlayacağı öğrenildi. İngiliz basınında yer alan haberlere göre takımda rotasyonun dışında kalacak olan Mata'nın da Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı, transferin önümüzdeki hafta sonuçlanması halinde otuz iki yaşındaki yıldızın özel uçakla İstanbul'a geleceği belirtildi. Manchester United'la bir yıl daha sözleşmesi bulunan futbolcunun Galatasaray'la anlaşması halinde bedelsiz olarak transfer edileceği de gelen bilgiler arasında. Bir diğer transfer haberi de oldukça çok konuşuldu bugün. Galatasaray'da gündem Fiorentina forması giyen Marco Benassi. İtalyan oyuncunun transferinde Fatih Terim'in devreye girmesinin Galatasaray'ı avantajlı kıldığı aktarıldı. Hellas News'un haberine göre Fiorentina'da ilk on birde oynama ihtimali düşen Marco Benassi'nin İtalya'da kalarak Verona'da kariyerine devam etmesi beklenirken Galatasaray devreye girdi. Fiorentina'nın eski teknik direktörlerinden biri olarak Fatih Terim'in oyuncuyu istiyor olması sonrası Benassi'nin rotasının da Galatasaray'a döndüğü aktarıldı. Milli takım kadrosu içinde adaylar arasında yer alan Benassi'nin Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray'da etkili bir performans ortaya koyarak sezon sonunda düzenlenecek Avrupa Futbol Şampiyonası'nda kendisine şans bulabileceği aktarıldı. yirmi beş yaşındaki başarılı orta saha oyuncusu iki bin on yedide on iki milyon euro bonservis bedeli karşılığında Torino'dan Fiorentina'ya transfer olmuştu. Galatasaray'ın gündemindeki bir diğer aday Hamza Chodury. Lemina'nın Fulham'a gitmesi ve seri için yüksek kiralama bedeli istenmesi üzerine Aslan rotasını bir başka Premier Lig kulübünün genç ismine çevirdi. Cimbom'un Leicester City forması giyen Hamza Chodury ile ilgilendiği iddia edildi.
Sezon öncesi kampında Tielemans, Ndidi, Maddison, Preti ve Pepi Mendy ile forma yarışına giren Hamza'nın forma şansının az olduğu ve kiralanabileceği ifade edildi. Sarı Kırmızılı yönetiminde teknik direktör Fatih Terim'in isteği doğrultusunda Leicester'lı yöneticilere kiralık göndermeyi düşünürseniz bizimle de görüşün mesajını gönderdiği kaydedildi. yirmi iki yaşındaki İngiliz geçen sezon yirmi dokuz maça çıkıp bir gol bir asist yaptı. Galatasaray'ın eski yıldızı Mariano'dan flash itiraf geldi. Galatasaray'la sezon sonunda sözleşmesinin bitmesinin ardından Brezilya ekibi Atletico Mineiro'nun yolunu tutan Mariano açıklamalarda bulundu. Geçen sene de ülkesine dönme şansı olduğunu belirten Sambacı, Flamengo Rafinha'yı transfer etmeden önce bana teklif yaptı. Bir yıl daha sözleşmem olduğundan olmadı. Galatasaray bonservis istedi ve beni serbest bırakmadı. Bu yüzden transfer gerçekleşmedi. Internacional'de Radoni'yi almadan önce beni istemişti şeklinde konuştu. Galatasaray Başkan Yardımcısı Yusuf Günay resmen açıkladı. Katıldığı bir televizyon programında adı Newcastle'la anılan Marcao hakkında açıklamalarda bulundu. Yusuf Günay ayrıca T F F Genel Kurulu hakkında da konuştu. Galatasaray Başkan Yardımcısı Yusuf Günay T R T Spor'da canlı yayına katıldı ve gündeme dair açıklamalarda bulundu. Yusuf Günay transferde adı Newcastle'la anılan Marcao hakkında açıklamalarda bulundu. Marcao için kulübe ulaşan resmi bir teklif yok. Başka oyuncular için bazı teklifler geldi. Biz bu sezon iyi transferler yaptık. İstanbulspor'la oynanan hazırlık maçında da izledik. Arda çok istekli. Emre Kılınç iyi oynadı. Omar yeni transfer, ondan çok beklentimiz var. Yarın gerçekleştirilecek T F F Genel Kurulu çok önemli. Kuralların başkanlar değişse bile devam etmesi yönünde çalışmalar olacak. UEFA tarafından istenen bu. İlk üç haftanın seyircisiz oynanması mantığı görünmüyor. Ligin dördüncü haftasından itibaren bir anda durum iyiye gidecek gibi de değil. Eğer dördüncü hafta seyircili oynanabiliyorsa birinci haftadan itibaren maçlar seyircili oynanabilir dedi. Galatasaray'dan Flash Luyindama açıklaması. Galatasaray, Luyindama'nın Hatayspor maçından önce toplanma saatinde stadyumda olmadığı için ilk on birden çıkarıldığını açıkladı. Galatasaray ayrıca bir altyapı oyuncusunun koronavirüs testinin pozitif çıktığını da açıkladı. Kulüpten yapılan açıklama şu şekilde. Kulübümüz tarafından Galatasaray Futbol Akademisi oyuncuları, teknik heyetimiz, performans, sağlık, idari ve destek kadrolarındaki çalışmalarımız için sponsor hastanemiz Medical Park ve Liv Hospital'ın katkılarıyla Covid on dokuz testleri sonuçlanmış ve bir altyapı oyuncumuzun test sonucu pozitif çıkmıştır. Florya'daki Futbol Akademisi binasında kalan oyuncularımız Ali Yavuz Kol, Emin Bayram ve Süleyman Luş test sonuçları negatif olmasına rağmen koruma amaçlı olarak bugünkü Hatayspor maçı kadrosunda yer almıyor. Mbaye Diagne son idmanda kasığında ağrı hissettiği için tedbir amaçlı olarak maç kadrosunda bulunmuyor. Christian Luyindama ise karşılaşma öncesi belirlenen toplanma saatinde stadyumda olmadığı için ilk on birden çıkarılmıştır denildi.
Son dakika. Galatasaray Fernando Muslera'nın sözleşmesini donduruyor. Transferde yoğun bir çalışma içerisinde bulunan Sarı Kırmızılılar bir yandan da takımın yabancı kontenjanında yenilere yer açmaya çalışıyor. Bu doğrultuda satış listesine konan oyunculardan geri dönüş alamayan Sarı Kırmızılılar yeni bir formül arayışına girdi. Mevcut kadrosunda Muslera, Marcao, Luyindama, Donk, Ozon Vafor, El Abdullahi, Martin Lines, Feghouli, Belhanda, Babel, Sekidika, Falcao ve Diagne olmak üzere on üç yabancı bulunduran Aslan kararını verdi. En az iki transfer yapmayı isteyen yönetimin on dört Haziran'da Çaykur Rizespor'la oynanan maçta sağ ayak fibula kemiğinde kırık oluşan ve sezonun ilk yarısını kapatan Muslera'nın sözleşmesini dondurmayı planladığı bildirildi. Uruguaylı file bekçisinin sözleşmesini yarım dönem için askıya alıp maaşını ödemeyi devam etmeyi düşünen Galatasaraylı idarecilerin sezonun ikinci yarısında Muslera'yı tekrar listeye ekleyeceği belirtildi. Galatasaray daha önce birçok futbolcusu için de sözleşme dondurma yoluna gitmişti. Cimbom'da Lines, Luyindama ve Nagatomo gibi isimlerin de bir süreliğine sözleşmeleri dondurulmuş ve yeni transferler için kontenjan açılmıştı. Galatasaray'da gönderilecekler listesinde Jimmy Durmaz en başta. Geçen sezon başında Fransız ekibi Toulouse'dan ayrılan ve bonservis bedeli olmadan Galatasaray'a gelen Jimmy Durmaz ilk sezonunda bekleneni veremedi. Ortaya koyduğu oyunla hayal kırıklığı yaşatan Türk asıllı İsveçli oyuncu gönderilecekler listesinin en başında yer alıyor. Yönetimden tecrübeli oyuncuya kulüp bul mesajı gönderilirken Süper Lig'den birkaç takımın otuz bir yaşındaki oyuncuyla temasa geçtiği kaydedildi. Aslan'ın Jimmy Durmaz için bonservis bedeli talep etmediği de gelen haberler arasında.